Merhaba arkadaşlar, deneme 34 birinci sorunun çözümüne başlıyorum. Omurgalı hayvanlar dünya üzerindeki hemen hemen her türlü ortamda yaşama yeteneğine sahiptir. Aşağıda verilenlerden hangisi omurgalı hayvanlarla ilgili ortak bir özellik olamaz? Kapalı kan dolaşımına sahip olması. Bütün omurgalılar kapalı kan dolaşımına sahiptir. Açık dolaşım diye bir dolaşımımız vardı, hatırlayalım. Kalp vardı, atar damar ve toplar damar ama kılcal damar yoktu. Ama kapalı dolaşımda hem kalp var, atar damar, toplar damar, ayrıca kılcal damarlar var, hatırlamış olalım. Dış iskelete sahip türlerin bulunması, hiçbir omurgalı da dış iskelet yoktur. Onun için doğru cevabım B şıkkıdır. Diğer şıklara bakalım. Sırt kısmında sinir şeritlerinin bulunması, bütün omurgalılarda sinir şeridi sırt kısmındadır. Omurgasızlarda eğer varsa sinir şeridi abdomen dediğimiz alt kısımda bulunuyor. Solunum organlarının ağız yutak bağlantılı olması bütün omurgalılarda bu şekildedir. Solunum gazının taşınması, al yuvarların görev yapması ve hatırlayalım hemoglobin pigmenti burada vardı. Doğru cevabımız 1 B şıkkıdır.